Dokuzuncu başlığımız simyacıların kullandığı teknikler. Hangi teknikleri kullanarak e, bazı maddeleri elde etmişlerdir? Simyacılar damıtma tekniğini kullanmışlardır. Bunun için imbik bunu kullanmışlardır. Bu da karşımıza çık- çıkacaktır yani sık sık. Süzmeyi kullanmışlar, çözmeyi kullanmışlar. Özütleme yani ekstraksiyon olarak da karşımıza çıkar. Kavurmayı kullanmışlar. Fırınlama, kristallendirme, eleme, öğütme, mayalama, yakma. Hemen aşağıya alalım şöyle. Yakma, e, imbik, burası imbik K harfi arkadaşlar. İmbik, damıtma, su banyosu, eritme, kükürt buharı ile ağartma. Bunu niçin kullanıyorlar? İnciri, kayısıyı e, kurutmak için. Mumyalama, tuzlama, kurutma, dinlendirme, akıcı hale getirme. Bunları kullanıyorlar. Tekrar sayacak olursak simyacıların kullanmış olduğu teknikler: damıtma, süzme, çözme, özütleme yani ekstraksiyon olarak da karşımıza çıkabilir. Kavurma, fırınlama, kristallendirme, eleme, öğütme, mayalama, yakma, aşağıya indirelim. Yakma dedik. İmbik yani damıtma, su banyosu, eritme, kükürt buharı ile meyveleri ağartma, mumyalama, tuzlama, kurutma, dinlendirme ve akıcı hale getirme tekniklerini kullanmışlardır. Dolayısıyla bu saydıklarımız simyacıların e, deneme yanılma yoluyla tesadüfen bulduğu şeyleri yaparken kullandığı tekniklerdir arkadaşlar. Burada kesinlikle cihazla yapılan ayırma yöntemleri yoktur. Örneğin elektroliz yoktur arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bu da karşımıza şıklarda çıkar. Aşağıdakilerden hangisi simyacıların kullandığı tekniklerden birisidir veya simyacıların kullandığı tekniklerden birisi değildir şeklinde e, karşımıza çıkar. Özellikle e, elektrolize dikkat edelim. Bu yine karşımıza sık sık çıkacaktır. Şimdi bazı bileşikler ve bunların yaygın isimleri vardır. Bunları da hemen şöyle bir görelim. Bu bileşiklerimiz nelerdir? Bakalım. Bazı bileşiklerin yaygın adları. H iki O. Bunun okunuşu nasıldır? Dihidrojen monoksit. Bunların zaten daha sonra adlandırmalarını göreceğiz. Bunun yaygın ismi arkadaşlar sudur. H iki O, dihidrojen monoksit yani su.
H C L yani hidroklorik asittir sistematik adı. Yaygın adı ise H C L yani hidroklorik asitin yaygın adı tuz ruhudur. H iki S O dört yani sülfürik asittir. Bunun da yaygın adı arkadaşlar zaç yağıdır. H N O üç nitrik asit. Bunun da yaygın adı kezzaptır. Bu zaten sık sık karşımıza çıkan bir şey, kezzap. C H üç C O O H yani arkadaşlar asetik asit. Bunun da yaygın adı sirke ruhudur. C A C O üç yani kalsiyum karbonattır. Bunun da yaygın adı kireç taşıdır. C O yani kalsiyum oksittir. Bunun da yaygın adı sönmemiş kireçtir. C O H iki bunun ismi kalsiyum hidroksittir. Bunun da yaygın adı sönmüş kireçtir. N H üç yani N H üç azot trihidrürdür. Yaygın adı arkadaşlar amonyaktır. N A C L yani sodyum klorür. Yaygın adı yemek tuzudur. N A O H yani sodyum hidroksit. Yaygın adı sut kostiktir veya kostik soda olarak da karşımıza çıkar. K O H potasyum hidroksit. Yaygın adı potas kostik. N A H C O üç yani sodyum bikarbonat. Bunun da yaygın adı arkadaşlar yemek sodasıdır. F S O dört yani demir iki sülfat. Bunun da yaygın adı Kıbrıs taşıdır. C U S O dört yani bakır iki sülfattır. Bunun da yaygın adı göz taşıdır. N A iki C O üç sodyum karbonat. Yaygın adı çamaşır sodası. N A N O üç sodyum nitrat. Yaygın adı Şili güherçilesi. K N O üç potasyum nitrat. Yaygın adı Hint güherçilesi. A G N üç yani gümüş nitrat. Yaygın adı ise cehennem taşı. Bunlar kesinlikle bilinmelidir. Çünkü testlerde sık sık karşımıza çıkacak. O halde tekrar edecek olursak. Bu nedir? Dihidrojen monoksit, su, H C L yani hidroklorik asit, tuz ruhu, H iki S O dört yani sülfürik asit yani zaç yağı, H N O üç nitrik asit, kezzap, C H üç C O O H asetik asit, sirke ruhu, C A C O üç kalsiyum karbonat, kireç taşı, C O kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, C O H iki kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, N H üç azot trihidrür, amonyak, N A C L sodyum klorür, yemek tuzu, N A O H sodyum hidroksit, süt kostik.
veya kostik soda olarak da karşımıza çıkabilir. K O H, potasyum hidroksit, potas kostik. N H C O üç, sodyum bikarbonat, yemek sodası. F S O dört, demir iki sülfat, Kıbrıs taşı. C U S O dört, bakır iki sülfat, göz taşı. N A iki C O üç, sodyum karbonat, çamaşır sodası. N A N O üç, sodyum nitrat, Şili güherçilesi. K N O üç, potasyum nitrat, Hint güherçilesi. A G N O üç, gümüş nitrat, cehennem taşı. Bunlar bazı maddeler ve bunların yaygın isimleridir. Bunlar kesinlikle bilinmelidir. Testlerde sık sık karşımıza çıkacaktır. Bunların bunlara bu şekilde verirler. Yaygın isimleri nelerdir diye sorabilirler. Dolayısıyla eşleştirme yapılabilir. Dolayısıyla bunların hem bu şekilde formülü bilinecek hem de yaygın isimleri kesinlikle bilinmelidir.